Merhaba sevgili izleyenler, ben Sabır Gazetesi'nden Ersin Şimşek. Şu an Dörtyol Dörttaş sahilindeyiz. Burada olta var, balık var, sabır var ama balık var mı bakacağız. O biraz şansa kalmış. Osmaniye Surfcasting Balık ve Spor Kulübü şu an burada Dörtyol Dörttaş sahilinde olta ile balık yarışması düzenliyor. Yanımızda başkanımız Özgür Göktürk var. Sayın Başkanım merhabalar, iyi akşamlar diliyorum.
Merhaba Ersin Bey, iyi akşamlar. Hayırdır ya, nereden çıktınız böyle?
Vallahi bir yarışma var dediler. Osmaniyeliler düzenliyor. Biz de dedim yarışmaya bir katılalım. Sizin yanınıza bir gelelim dedik.
Evet. Osmaniye Surfcasting Balık Spor Kulübü olarak Dörtyol Belediyesi işbirliğiyle 5. geleneksel balık yakalama turnuvasını şu anda gerçekleştiriyoruz an itibariyle.
Efendim şu an buraya kaç kişi geldi, kaç kişi katılıyor, bu yarışma nasıl düzenliyor? Bu yarışma hakkında bize bilgi verirseniz sevinirim.
Tabii ki yarışma alanımız dediğiniz gibi az önce bahsettiniz. Dörtyol Dörttaş sahilindeyiz. Yarışma alanımızın maksimum kişi sayısı alanı 65 takım 130 kişiden oluşuyor. Bize yarışma öncesi başvuru 103 pardon 53 takım 206 kişi pardon özür. 103 takım 600.
Evet, sıkıntı yok, canlı yayındayız, sıkıntı yok.
Canlı yayındayız, pardon, özür diliyorum. Evet. 103 takım, evet 206 kişi başvuru yaptı. Şu anda yarışan sayısı 130 kişi.
Bu balıkçıların derdi ne? Ben normalde pek balık tutmayı seven bir insan değilim. Balık yemeyi de pek sevmem açıkça söylemek gerekirse. Şimdi burada sabah 6'ya kadar dendi ama onu da netleştiririz sizinle birlikte. Bu balıkçıların derdi ne? Ne yapmaya çalışıyorlar sabah 6'ya kadar? Bu yarışmanın sonunda ne gibi ödüller alacaklar? Bunları da bize söylerseniz.
Keşke sabah 6 olsa. 7 de değil, sabah 8'de bitiyor yarışmamız. Tabii ki iki etaptan oluşuyor. 3 Mayıs Cumartesi akşam saat 19'da yarışma startını verdik. Gece 12'de birinci etap molası bitiyor. O sürede gece 12 ile 2 arası 2 saatlik bir molamız var. Molada ikramlarımız olacak ve kulvar değişikliği yapılacak.
Bu kulvar değişikliği nedir? Bize biraz açabilir misiniz acaba?
Yani mesela örneğin ilk kurada çektiği sayı diyelim ki 35 numara. İkinci çekeceği kulvar sayısı işte 35'ten sonra olması gerekiyor.
Yani biz burada hep numaralı sayılar var. Balıkçıları biz bunlara göre siz sıraladınız.
Aynen öyle, evet. Yani adil, adaletli, şeffaf bir şekilde bir yarışma düzenliyoruz. Yani örneğin sağ tarafta balık çıktı, sol tarafta çıkmadı. İkinci etapta sol taraftakiler sağa geçiyor, sağdakiler sola geçiyor. Burada da eşitliği sağlamış oluyoruz yani.
Ben şunu sorabilir miyim? Şimdi burası bir sahil olduğu için mesela örnek veriyorum buranın tuzu az, daha çok balık var, tuzu çok veyahut da başka bir etmenleri var mı? Yani bunu hani şimdi akşam da bir yerler değişecek ya.
Evet.
Bununla ilgili mi yoksa balıklar hani belli bir koğuşlanma yeri oluyor mu?
Tuzla alakası yok, sahille de alakası yok. Tamamen merayla alakalı. Şimdi denizde kesinlikle balık eksik olmaz. Ama tabii ki balık zamanları vardır. Biz tabii ki bu tarihi belirlerken ay takvimine göre belirliyoruz. Deniz suyunun basıncı yüksek. Yani basınç yüksek olduğunda, rüzgar da denizden estiğinde %100 balık yapar ve şu anda da çok müthiş balıklar var. Şu ana kadar da bugün şu an an itibariyle 46 santimde minekop balığımız tutulmuş oldu. En büyük balık şu an 46 santimde minekop. Onun dışında çupra balıklarımız, mırmır balıklarımız, sarkoz balıklarımız, gümüş balıklarımız çıkıyor, çıkmaya devam ediyor. Tabii ki az önce ifade ettiğiniz gibi buranın tuzu az mı çok mu anlamında değil de ay takvimine ve deniz basınç seviyesine göre biz günü saati belirliyoruz.
Özgür Bey, şimdi bu yarışmada bu daha fazla tutmasına göre mi yoksa mesela örnek veriyorum çupra veyahut da başka bir balık yani balık çıktığına göre mi yoksa boyutuna göre mi? Yani kilosunu mu fazlalığına göre mi? Bunu neye göre yarışmanın galibi yani kazananı nasıl belirliyorsunuz?
Tabii ki. Biz bu yarışmayı yapmadan önce gerekli izinlerimizi bakanlık onayıyla yapıyoruz. Tabii ki bu balık tutmanın da bir yasası var. Bakanlığının sunmuş olduğu 6/2 yasaya uygun istinaden balık boy limitlerine göre tutuluyor. Balık boy, örnek sizin herkesin anlayacağı dilden söylüyorum. Çupra balığı boy limiti 20 santimdir. Eğer 19,5 santim geliyorsa suya iade ediliyor. Yakala bırak taktiğini sürdürebilir avcılığı devam ediyoruz. Eğer 20 santim, 21 santim tuttuğu takdirde 10 puan da biz ekliyoruz. Puan elde ediyor. Yani burada birincilik şöyle: en çok balığı limitinde tutan birinci, ikinci, üçüncü ve bir de ayrıyeten en büyük balığı tutana bir ödül veriyoruz.
Şu an burada kaç hakem var? Kaç personelle birlikte şu an buradasınız?
Şu anda sahada 12 tane hakemimiz var. Her bir hakemimiz 5 kulvara bakıyor. Özür. 13 hakemimiz var. Her bir hakemimiz 5 kulvara bakıyor. 13 kulvardan oluşuyor. Aynı zamanda sağ baş hakemlerimiz var. 5 tane de gezer takip eden hakemlerimiz var. 18 karargahımız var. Çadır merkezimizde telsizlerimizle, WhatsApp grubumuzla orada masa baş hakemi ve yanında masa baş hakem yardımcısı, aynı zamanda diğer personellerimiz de koşturmayla beraber toplamda 25 kişilik bir kadroyla şu anda sahadayız.
Bu kadronun içinde Resul Bey de var mı? Şu an bizi canlı yayına çekiyor ama Resul Bey de pek balık sevmez ama sizin için burada
Ya, evet, Resul'ün balık sevmemesinden bir yana inan sevenlerden daha çok bize destek oluyor.
Kulübümüzün kuruluşundan bu yana Resul Özdil abimiz bizlerle beraber. Huzurlarınızda da Resul Bey'e yani gerçekten teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Müteşekkiriz kendinize. Buradan da teşekkürlerimizi iletiyoruz Resul Bey'e. Kendisine Allah razı olsun. Bize her konuda yardımcı oluyor. İnşallah bu dostluğumuz, arkadaşlığımız da devam edecek. 2010 yılında başlayan dostluğumuz 15 yıldır devam ediyor. İnşallah nice 15 yıllara. İnşallah Resul Başkan.
Resul Bey bizim için çok değerli. Gerçekten çok iyi bir çalışma arkadaşı.
Allah razı olsun.
Bize hem de yol gösterici olarak da. Şimdi Özgür Başkanım, bu yarışma artık bitecek. Yarın sonlanacak. Evet. Bir sonraki yarışma ne zaman? Bu yarışmaya katılmak isteyen arkadaşlar size ne zaman başvurabilir? Mesela bu yarışma başlamadan önce size başvurabilirler miydi? Bunun bir süresi var mıydı? Ve yarışmaya katılma şartları nelerdir? Bunları da açıklarsanız sevinirim.
Yani aşağı yukarı turnuva tarihini
Ve şunu da söyleyeyim, hani nereden başvuru yapabilirler? Sizi nereden takip edebilirler? Onları da belirtirsek.
tabii bizim sosyal medyada, Facebook gruplarında ve Instagram'da Osmaniye Surfcasting Balık Spor Kulübü'nden takip edebilirler. Oradan bize ulaşabilirler, mesaj atabilirler. Biz takvim belirledikten sonra, paylaşım yaptıktan sonra aşağı yukarı yani 2 ay, 3 ay gibi süre zarfında üye kayıtlarını alıyoruz.
Üye kaydı olmak için bir şey gerekiyor mu? Bir şart gerekiyor veya ne istiyorsunuz üye kaydı olurken?
Yani şöyle, üye kaydı derken yarışma kaydından bahsediyorum. Yani herhangi bir derneğe biz bir üye şartı aramıyoruz. Ama önceliğimiz Türkiye genelindeki dernekler, timler ve spor kulüplerini önce onları yarışmaya alıyoruz. Kalan sayıda eğer ki boşluğumuz kalırsa bireysel yarışmacılar alıyoruz.
Ben burada farklı farklı illerden insanlar gördüm. Genel olarak hangi illerden geldiler? Bunu da belirtirseniz.
Tabii ki şu anda İzmir'den arkadaşımız var, Kocaeli'den var, Mersin'den var, Adana'dan var, Osmaniye'den var, Hatay'dan var, Antalya'dan var. Ve aynı zamanda diğer illerden katılacak arkadaşlarımız da vardı ama o da yurt dışında Tunus ülkesinde de bir turnuva olduğu için katılamayan arkadaşlarımız da var. Zaten başvuru sayısı çok fazla aşırı olduğu için yani üzülerek ilk 65 takımı belirleyip diğer arkadaşlarımızla cevap veremedik. Bununla ilgili de aslında çok kısa sürede de tekrar bir yarışma için kolları pazartesinden sonra sıvayacağız.
Sayın Başkanım, son olarak aktarmak istediğiniz başka bir şey var mı?
Bu çok güzel bir yol bu. Ben burada huzurlarınızda sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Evet, beşincisini düzenliyoruz ama bizim bu turnuvayı yapabilmemiz için sponsorlarımızın desteği olması olmuyor. Yani çok maliyetli şey yapıyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz. Bu konuda sponsorlarımız bize çok büyük katkı sağlıyor. Ben buradan sizin aracılığınızla büyük iş adamlarına sesleniyorum. Burada gerçekten çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Herkesi sosyalleştiriyoruz. Bu hobiyi çocuk, bayan, erkek herkes yapabiliyor. O yüzden Büyük iş adamlarından destek bekliyoruz.
Bu tutulan balıkları kim yiyecek?
Şöyle yarışmada, turnuvada aslında biz balığı tutmuyoruz. Yaka bulak taktiğiyle sürdürülebilir avcılık yapıyoruz. Yani ola ki burada yakın bölgelerde limit üzerinde tutan balıkları herkes kendine alıyor. Ama örneğin siz balık istediğinizde arkadaşımıza rica ediyoruz. Yani misafirimiz var, balığını verir misin? Onlar da artık kendi inisiyatifine kalmış. İsterse veriyor, isterse vermiyor.
Vallahi ben mangal getirip tavuk yerlemek istedik ama bir sonraki sefer öyle yapacağım diye düşünüyorum.
Şöyle bir önceki yarışmamızda tabii ki akşam yemeğinde ekmek arası balık ikramında bulunmuştuk. Bugün de kavurma ikramı yapıldı. Şimdi şöyle, yani belediyemiz ne uygun görürse biz de ona uymak zorundayız. Tabii gönül ister balık yakalama turnuvasında balık ekmek yemeyi tabii ki herkes ister. Buradan da huzurunuzda şu sözü verebilirim. İnşallah bundan sonraki süreçte akşam yemeklerimiz balık ekmek olması için elimden gelen bütün çabayı sarf edeceğim inşallah.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Ben çok teşekkür ediyorum. Huzurlarınızda Sabır Gazetesi'ne, Ersin Bey'e, Resul Bey'e bizleri yalnız bırakmadığınız için, sesimiz, kulağımız, gözümüz olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Sağ olun. Başkanımıza müsaade verelim çünkü telsizden de şey yapıyorlar. Biz Resul Bey'le bir hafif bir sahili gezelim. Ondan sonra yayınımızı sonlandırabiliriz. Dediğimiz gibi bu balıkçıların derdi ne dedik? Olta var, balık var, sabır var. Bu balık var mı dediğimiz gibi şansa bakacağız. Şu an görüyorsunuz insanlar fosforlu oltalarıyla birlikte yarışmaya katılmış durumda. Resul Bey yine sahayı gösterirsek daha uygun olur. Hakemlerimiz de sahada. Şimdi insanlar da muhtemelen çadırı kurmadı. 12'de yer değişikliği olacağı için ondan sonra çadır kurulacak. Merhabalar efendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun tekrar. Evet sevgili izleyenler, şu an Dörtyol, Dörttaş sahilinde sizlerle birlikte olduk. Özgür Başkanımız da sorularımıza cevap verdi. Umarız güzel bir yarışma olur. Hak eden kazanır. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Ben Sabır Gazetesi'nden Ersin Şimşek.